Allah yoluna girmek isteyen kardeşime benim ilk tavsiyem ne oluyor? Hocam ben niyetlendim. Bundan sonraki hayatımda Allah yolunda olacağım. İslam'a hizmet edeceğim. Hem de çalışmama gayret göstereceğim. Diyen kardeşime benim ilk tavsiyem de her zaman kötü arkadaşlarını terk et. Kötü arkadaşları terk etmezsen ne kadar güzel bir meclise gelirsen gel onlar seni bozarlar. Çünkü harama gitmek güzeli yapmaktan daha kolaydır. Onu terk ettiğin zaman gör bak nasıl bir değişim gösteriyorsun. Nasıl bir güzelleşme oluyor sende. Kaliten, karakterin nasıl artıyor? Bir omurga geliyor sana, omurga. Müslümanda sağlam, sap sağlam bir omurga olur. Bu omurga sağlamlaştığı zaman karşıdaki adamın şeytana sevk etmesi, teklifi ne kadar cazip olursa olsun sağlam bir omurgada duruyorsa o Müslüman asla kabul etmez. Hayır hayır. Sen bana Allah'a isyan etmemi tavsiye ediyorsun. Ben bunu yapmam. Ben Allah'tan korkarım der ve o işten uzak durur. Allah Teala hepimizi bu sıkıntılardan kurtarsın kardeşim.